Evet arkadaşlar, yeniden herkese merhaba. Sizden Traffıc Racer oynayacağız. Başlayalım. Arkadaşlar az kamerada sıkıntı var. Bozuk görünebilir. Arkadaşlar farlarını kanala bitiyor. Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu daha yeni yükledim. Hiç şey yok. Arabanın hızı normalde ben hep yükseltiyorum hızını. Şimdilik böyle oldu arkadaşlar. Öbür günlerde daha çok geliştikçe oyun. Bu şu an zaten güncellenmiş oldu arkadaşlar. Normalde Wolf Wolf yoktu. Wolf Wolf geldi. İlerleyelim arkadaşlar şimdilik. Arkadaşlar buraya bakınca da hemen şey oluyor diyecektim. Neyse arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda daha çok geliştiği için başka oyunlar da çekeceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Dışarıda vermeyin. Benim sıkıntı yok. Belki izlemeniz yeter. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. Öbür köprüye gelsin öyle arkadaşlar. Arkadaşlar Baran Reis yazarak benim resmimi görürsünüz zaten. Hemen tıklarsınız. Arkadaşlar arabanın önüne kornaya, arabanın arkasındayken korna çalınca arkadaşlar gidiyor, çıkıyor arkadaşlar araba gördüğünüz gibi. Gidiyoruz arkadaşlar, şimdi köprüden sonra videoyu keseceğim. Yani kapatacağım. Şimdilik bir yol boş, böyle gidelim.
Evet arkadaşlar, bu köprüden de geçince kapatacağım. Görüşürüz arkadaşlar.